Düşündüm, taşındım. Buna bir misal aradım ve buldum. Siz de dikkatle baktığınız zaman göreceksiniz. Şu beş parmağınıza baka, bakacaksınız. Beş parmağınıza. Şurada bir baş parmak var, küçük görünüyor. Sonra şehadet parmağı biraz daha büyük. Ortadaki parmak hepsinden büyük. Sonra öbür parmak biraz küçülüyor. Sonra küçük parmak geliyor. Serçe parmağı bütün bütün küçük. Neden bu beş parmak beşi de aynı değil? Neden farklı? Neden biri küçük, biri büyük? Merak edince, meseleyi düşünmeye başlayınca ilahi nizamın ışığı altında meseleyi anlıyorsunuz. Şu beş parmağın beşi de bir değil. Cenab-ı Hak bu şekli vermiş. Sebebi var tabi. Tek sebebi bu, bu şekliyle ancak bu şekliyle elimiz bir iş yapabiliyor. Bir şeyi yerden bir bardağı, yerden bir eşyayı kaldırırken parmaklarınızı kullanmaya başladığınız zaman bir araya getirdiğinizde hepsi bir noktaya geliyor. Bakın parmaklarınıza bir noktaya geldi. Yerden bir şeyi kaldıracağınız zaman şöyle tutup da bir şeyi kaldıracağınız zaman parmakın, parmaklarınızı kullanınca hepsi bir noktaya geliyor. Eğer baş parmak da orta parmağın boyunda olsaydı bir şeyi tutmak için parmaklarımızı topladığımız zaman baş parmak sarkacaktı aşağıya, iş yapamayacaktınız. İş yapabilmek için, iş nizamı için Cenab-ı Hak bu şekli vermiş. Bakın, herhangi bir şeyi tutmak için avucunuzu yumun, fakat bir noktaya geldi. Bir noktaya geldi. Ama baş parmak da orta parmak boyunda olsaydı, küçük parmak da orta parmak boyunda olsaydı, şöyle parmağınızın biri sarkacak, biri burada kalacak, bir iş yapamayacaktınız. İlahi nizamdan bahsediyorum. İlahi sistem bu şekilde planlanmıştır. İnsanların da yaptığı en ideal düzenlerde bile böyledir bu iş. Bakınız mesela kolunuzda kol saati var. Misal olsun diye söylüyorum. Kol saati. Saatin içinde üç tane çalışan, durmadan çalışan üç tane ibre var. Birisi akrep, birisi yelkovan, birisi saniye çarkı. Saniye ibresi, yelkovan ibresi, akrep ibresi. Üç tane ibre çalışır saatte. Ama dikkatinizi çekmiş mi acaba? O saniye, saniyeyi gösteren ibre durmadan dönüyor. Saniye çarkı hepsinden fazla çalışıyor. Yelkovan biraz daha az çalışıyor. Akrebe gelince akrep, hani saatleri gösteren akrep hiç çalışmıyor gibi yerinde duruyor sanki. En az çalışan akrep saati gösteriyor. Dakikaları gösteren yelkovan biraz daha hızlı çalışıyor. Saniyeleri gösteren o saniye çarkı hepsinden fazla çalışıyor.
Bu çalışma nizamı ne güzeldir. Ve insan en üstün ve en ideal bir çalışma nizamından bahsederken bravo adama derler, saat gibi çalışıyor. Saat gibi. Demek ki en güzel çalışma nizamı saattir. Saat gibi çalışıyor. Dersiniz, bir şey olduğu zaman saat gibi çalışıyor efendim. Nasılsınız? Saat gibiyim. Yani çok iyi çalışma ifadesi taşıyor. Ama saatin içinde hiçbir şey eşit değildir bakın. Saniye çarkı daha hızlı dönüyor. Yelkovan biraz daha yavaş dönüyor. Akrep biraz daha yavaş dönüyor. Ve ahengi böyle kurmuş Cenab-ı Hak. Şimdi bizim isyan eden insanlarımız gibi saatimizin içinde saniye çarkı dese ki ben çalışmayacağım, grev yapacağım, ben de yelkovan gibi yavaş döneceğim dese saatinde nizam kalır mı? Saat nizamı bozulur. Bir, bir hareket başlayıp da saniye çarkı yelkovana isyan etse, yelkovan da akrebe kızsa, sen niye yavaş dönüyorsun, ben de yavaş döneceğim, ben de çalışmayacağım, grev yapıyorum, burada grev var demeye kalkışsa iş kalır mı? İş nizamı kalır mı? Nerede eşitlik? Mutlaka böyle olması lazım. Saniyenin içinde, sa saatin içerisinde saniye çarkı, yelkovan çarkı, akrep çarkı üçü de aynı olsa vallahi saat olmaz.